Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 9 Ağustos Çarşamba, aynı zamanda 10 Ağustos Perşembe gününün iddaa tahminleriyle karşınızdayız. 9 Ağustos Çarşamba gününden biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi falan var. Onlardan maç vereceğim sizlere. 10 Ağustos Perşembe gününde ise hem rakiplerim, pardon özür diliyorum, hem temsilcilerimizin maçları var. Aynı zamanda temsilcilerimizin rakiplerine de değineceğiz. Onları da konuşacağız. Yani bir sonraki tur atladıklarını düşünürsek falan diye hepsini konuşacağız detaylı. Aynı zamanda kuponlarımızı da sizlere burada anlık olarak aktaracağız. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Biliyorsunuz artık sezon yavaş yavaş başlıyor. Hatta yavaş yavaş demeyeyim, biraz daha hızlandık böyle. Cuma günü de liglerimiz başlıyor artık. Önce mesela Süper Ligimiz başlıyor. İngiltere'si, İspanya'sı falan filan hepsine yavaş yavaş giriyoruz. Ama öncesinde biliyorsunuz Avrupa Kupaları var. Onlardan değerlendireceğiz. Geçtiğimiz hafta yine Danimarka'sı falan filan güzel kazançlar elde etmiştik. Şunu söyleyeyim, tekrar edeyim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza beğenmeyi unutmayın. O zaman videomuzun skor sorusunu soralım sizlere değerli dostlar. Videomuzun skor sorusu Rangers Servette maçı vardı biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nde 9 Ağustos günü Rangers Servette karşılaşması vardı. Bu maçın skor tahminini merak ediyorum ben. Sizlerden nasıl yorumlar gelecek? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Parantez içinde şunu da söyleyelim. Yine aklınıza takılan herhangi bir sorunuz varsa sorabilirsiniz. Saygı çerçevesi içerisinde eleştirilerinizi yine sorabilirsiniz, yazabilirsiniz. Devamında önerileriniz varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz değerli dostlar. Bunlar bizim için değerli ve önemli. Özellikle sizin görüşleriniz. Sizlerden ricamız yorumlar kısmına bunların hepsini detaylı bir şekilde yazabilirsiniz. Hepsine geri dönüş yapmaya çalışıyoruz. Instagram adresimiz var. İddaa Fakültesi 1 yazdığınız zaman mavi tikli olan direkt oradan Instagram adresimizi takip edebilirsiniz. Harun Karabulut yazdığınız zaman mavi tikli Galatasaray formalı olan Instagram adresim, benim kendi şahsi adresim. Devamında açıklama kısmında herkese açık Telegram grup linkimiz var. Oradan da gelebilirsiniz. Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Videolarımıza yeteri kadar beğeni geldiği zaman ücretsiz bahisler veriyoruz oradan da. Bunu da hatırlatmış olayım değerli dostlar. Sağlığımızı el verdiği sürece videolarımızı kesintisiz artık geçen sezon olduğu gibi sizlere iletmeye çalışacağız. Onu söyleyeyim. O zaman günün sorusunda sorduktan sonra Rangers Servette maçının sorusunda sorduktan sonra Slovan Bratislava Maccabi Haifa karşılaşmasıyla başlayalım. Şimdi babalar bu maçta ne bekliyorum? Öncelikle şunu söyleyeyim.
Sevindiğim bir nokta var. Çünkü neden? Galatasaray, örnek veriyorum, Ljubljana'yı elediğini düşünelim inşallah. Bunlardan herhangi birisiyle karşılaşabilirdi. Ben Bratislava'yı da istemiyordum. Yani korkuyordum. Slovakya rakibi, ekibi. Maccabi Haifa'yı da istemiyordum. İsrail ekibi. O yüzden bence çekebileceğimiz en güzelini çektik. Klasikle Molde işte. Yani bence Molde'yi geldiği zaman eleyebilme imkanımız daha yüksek. Öyle Antwerp falan gelseydi işimiz çok zordu, onu söyleyeyim. Bana göre tabii ki bu. Bu maç özelinde şunu söyleyeceğim. Şimdi Bratislava cephesine baktığımız zaman oyunu oynarken biraz daha sert, işte zaten Slovakya futbolu. Aynı zamanda teknik anlamında topu pek fazla ayağında tutmayı seven bir ekip baktığımızda. Yani böyle onu söyleyeyim değerli dostlar. Şampiyonlar Ligi'nde biliyorsunuz birinci eleme turundan başlamıştı. Eledi geldi. Zrinjski yani kolay rakipleri aslında ama biraz zorlanarak eledi, onu da söyleyeyim. Kendi evinde yani neredeyse eleniyordu Zrinjski'ye. Biliyorsunuz Zrinjski de şeyin rakibi olma ihtimali var. Oraya da geleceğiz. Onun da maçına değineceğiz değerli dostlar. Burada yani tam hazır olmayan bir ekip var karşımızda. Bratislava anlamında söylüyorum bunu. Yani tam hazır değil. Maccabi Haifa cephesine baktığımız zaman da onlar da yine hazır değiller. Zaten ligleri başlamadı. Yeni yeni başlıyorlar aynı. Ama bizim gibi onlar demiyor ki ya işte bizim takımlarımız hazır değil. İşte örnek veriyorum Galatasaray karşısında Zalgiris maçında biz ne dedik? Ya Galatasaray hazır değil falan filan, yani ülkece öyle diyoruz ya baktığımız. Ama Haifa Şerif karşısında güzel bir tur galibiyeti aldı diyelim. Öyle geldi buraya. Onu söyleyelim değerli dostlar. Oyun anlamında baktığımız zaman biraz daha mantıklı makul oynamaya çalışan, özellikle de yani oyunu kurarken geriden kurmayı daha çok seven Haifa bence burada merkezden daha çok ataklar sağlayacaktır ve istediği sonuçları elde edecektir. Çünkü neden? Özellikle de yani şöyle söyleyeyim, 4 topla gole gidebilecek bir Haifa var karşımızda, Bratislava karşısında. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Burada Haifa'dan ben bir gol bekliyorum. Şimdi bunu yazdık karşısında. Bratislava'dan ne bekliyoruz? Haifa'nın tek golüne oran açmamıştır büyük ihtimalle. Hiç bakmamıştım ona da. Yok, açmamış zaten. Bratislava'ya da baktığımız zaman onlardan da bir gol bekliyorum minimum olarak. Hani aslında burada ne anlatmak istedim? KG var diyeceğim değerli dostlar. Karşılık gol varını 1.58 orandan sizlere ileteceğim. Almak isterseniz bu şekilde bunu değerlendirebilirsiniz. Bir de maça hani belki sistem kuponlarınızı aynı zamanda da dilerseniz tekli olarak da değerlendirebileceğiniz bir tercih söyleyeyim. 2.70 orandan 2.78 orandan maç sonucu 0 diyorum. Ben maçtan 1-1 ya da 2-2'lik bir beraberlik bekliyorum. Bunun altını çizeyim değerli dostlar. Hemen böyle normal Avrupa Ligi'nden değil şeye gidelim. Lig maçlarına gidelim bir tane. Avusturya Bundesliga Ligi'ne gidelim. Klagenfurt Wolfsberger'i ağırlıyor değerli dostlar. İki tane sevdiğimiz güzel ekip. Özellikle de ev sahibi ekip. Ben gerçekten de seviyorum. Tirol karşısında da önemli aldığı galibiyet 3-1 ki bize kazandırdığı para. Deplasman ekibi de yine aynı o şekilde. Mesela korner açarsa bu maçın kornerini değerlendirebilirsiniz. Ama burada sizlere ileteceğim tercih benim. Direkt doğrudan karşılıklı gol var olmuş olacak. 1.46 oranla. Bunu söyleyeyim değerli dostlar. Skor verecek olursam da hadi bu maça yüksek bir skor vereyim ben sizlere. 16.90'dan 3-1 deplasman ekibinin galibiyetini bekliyorum. Wolfsberger'in. Şimdi diyeceksiniz ki neden 2.5 üstü almıyorsun? Ev sahibinden beklemiş olsaydım ben o 3-1 galibiyeti alırdım.
Yani 2.5 üstüne gider. Ama deplasman ekibinden beklediğim için böyle bir galibiyeti ev sahibinin minimum bir gol atma ihtimalini çok yüksek görüyorum. O yüzden karşı gol varını ideal tercihim olarak iletiyorum. Sürpriz tercih olarak da 16.90 orandan 3-1 skoru sizlere iletiyorum. Evet, Rangers Servette bu maçın skor tahminini sizlere sormuştuk. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın demiştik değerli dostlar. Şimdi burada ne bekliyoruz babalar? Burada yani nasıl bir açılış yapacağız? Şimdi Rangers'ı biliyorsunuz ligi daha yeni başladı onların. Deplasmanda 1-0 mağlup oldu. Yani kötü mötü diyemeyiz takıma. Bilmiyoruz çünkü daha hazır da değil aslında baktığımızda. Çünkü adamlar hazırlık maçları falan filan oynadılar da öyle yani onun ya hazırlık maçları her zaman farklıdır şeyden resmi maçlardan. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Servette şeyine geldiğimiz zaman, tarafına geldiğimiz zaman Servette'yi biliyorsunuz lige bir galibiyetle başladı. Hatta güzel bir galibiyetle başladı deplasmanda. 3-1'lik bir galibiyet aldı Grasshoppers karşısında. Zürih'le kendi evinde 2-2 berabere kaldı. Çok yorgun olduğu deplasmana gitti. Yani yorgun geldi. Deplasmana gitti. Stade karşısında da 1-1 berabere kaldı. Hatta son saniyede attığı golle. Yani 1-1'lik bir skorla çıktı oradan. Ama burada en önemlisi Servette ne yaptı buraya gelirken? Genk'i eledi. 1-1'lik skorla ilk başta kendi evinde berabere kaldı. Deplasmanda gittiğinde 1-0 geriye düşmesine rağmen 10 kişi kalmasına rağmen 2-2'lik sonuçla devamında geldi. Burada maçın finalinde penaltılarda Genk'i eleyip buraya geldi. Bu tura geldi. Şimdi buradan da bunu da elerse zaten biliyorsunuz playoff'a çıkacak. Galatasaray gibi düşünelim aynı. Ama Rangers kolay bir ekip mi? Tabii ki de değil. İskoçya temsilcisi. Şimdi baktığımız zaman yani ikisi de ülke puanımız açısından sıkıntılı takımlar. Ama en azından ben Servette'yi isterim. Çünkü Rangers'ı sevmediğim için. Rangers da geliyorsa inşallah Galatasaray'ımız ve Rangers aynı gruba düşer diye temennide bulunuyorum. Onlardan alacağımız bir intikam var. Olayın içine girecek olursak Servette nasıl bir takım onu söyleyeyim değerli dostlar. Büyük ihtimalle burada oyunu korumaya çalışacaktır. Rangers'ın bastırdığı, yani mecbur bastıracak Rangers. Çünkü burada minimum iki farklı galibiyet ya da atıyorum en kötü bir galibiyet alamazsa deplasmanda çok zorlanacak. Oraya gittiğinde, İsviçre'ye gittiğinde değerli dostlar çok zorlanacak. Çünkü Servette deplasmanı zor bir deplasmandır. Ki hazır değilsin Rangers. O yüzden sen burada bastırmak zorundasın. Yani bir şekilde öne geçmeye çalışacak. Gol ne kadar geç gelirse, örnek veriyorum ilk 25-30 dakika içinde gol gelmedi. Bizim için daha iyi olacak. Yani bizim için dediğim Servette kısmı için, ben çünkü bahisimi ona göre vereceğim. Burada babalar ben deplasman ekibinden minimum bir gol bekliyorum. Ola ki galibiyeti de çıkabilir burada, onu söyleyeyim yani. Hani 2-1'lik yani 1-2 skorlu bir Servette galibiyeti görmek beni şaşırtmaz. Normal galibiyetin oranı zaten 5 oran. 1-2 skorunda 15.90 oranı var. Bunu da hani şöyle bir şeytan gibi fısıldayım şuradan ama bizim tercihimiz ne olacak? Deplasman 0-5 gol üstü. Şimdi 2-3 golüne normalde giderdim bu maçın. 2-3 golüne normalde giderdim ama kapalı bir kutu Rangers var karşımızda. Yani bir şeyi vibe alacağım, söyleyebileceğim, anlatabileceğim bir şey yok ortada. Yani Rangers şöyle oynar böyle, öyle bir şey yok ortada. Yani Rangers cephesine baktığımız zaman lig maçının 15 dakikasını izleyebildim, ne yalan söyleyeyim. Pek fazla keyif vermediği için devamını izlemedim ilk maçında.
Rangers cephesinden önemli bir performans beklemiyorum. Servette cephesini belki de maçın başına tak 1-0 öne geçip ondan sonra maçın sonuna kadar belki de oyunu o şekilde götürme ihtimali de göz önünde bulundurduğum için deplasman 0-5 gol üstü dedim. Bunun da oranı 1.40'tı. Değerlendirmek isterseniz bunu da alabilirsiniz değerli dostlar. 1.40 oranla. Evet, şimdi çarşamba gününden 9 Ağustos çarşamba gününden ben sizlere 3 tane bahis verdim değerli dostlar. Şimdi bu 3 maçın 3'üne de neredeyse KG var gibi olmuş oldu. Servette'nin bir golüne yazmış olduk. Burada neyi birleştirelim? Yani eğer birleştirmek isterseniz bence üçünü birleştirmeyin. Birini eleyin, ikisini birleştirin. Hadi biz de şöyle birleştirelim. Klagenfurt maçı KG var. Servette maçı deplasman 0-5 gol üstü 2'nin üzerinde oran yapar. Almak isterseniz bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Ola ki ben iki günden birleştirip bir kupon yapmak istiyorum diyorsunuz. 10 Ağustos Perşembe gününe geçiyoruz. 10 Ağustos Perşembe gününde sizlere tam 6 tane bahis vereceğim değerli dostlar. 6 maça değineceğim. Sırasıyla başlayalım. Slavia Prag, Dnipro. Şimdi Slavia Prag cephesinde şöyle bir durum var. Yani önce Dnipro'dan başlayayım, özür diliyorum. Dnipro nasıl bir takım biliyor musunuz? Hazır değil. İyi bir takım değil. Onu söyleyeyim. Yani şöyle, futbol anlamında iyi bir takım değil. Ama ben iddaa oynayanlar için, yani bizim için iyi bir takım. Ben çok seviyorum bu tarz takımları. Çünkü bolca atıyor, bolca yiyor abi. Yani sürekli oynayayım diyor. 3-4 sene önceki Alanyaspor vardı ya. Ya da Erzurumspor hatırlarsınız sürekli yer. Mesela ligden düşmesine rağmen ben çok üzülmüştüm. Çünkü bir iddaa sever olarak Erzurumspor'un her zaman ligde kalmasını isterim. Neden baba? Gollerini alıyordum. Canlısından da alıyordum. Şeyinden de alıyordum. Şimdi burada nasıl bir şeye gidebiliriz? Yani baktığımız zaman Slavia Prag Dnipro maçında şimdi ev sahibine 1.24 oran vermiş. Biraz bence yani korkutucu bir oran. Burada yani öyle tam bir şey yok. Nasıl diyeyim? Hani madem çok favori de 1.24 ne abi? Beni korkutan bir oran. O yüzden 1.24'ten ben ya da burada gidip de demem ki şunu yanıma almam. Maç sonucu 1 ve 1.5 üstünü almam yani. 1.44 oran vardı. Onu yazmam değerli dostlar. Neyi yazarım? Bolca gollerin olacağını düşündüğüm, minimum 2 golü ev sahibinden beklediğim için ben burada ev sahibi 1.5 gol üstü derdim. Bunun oranı 1.41'di. Bunu yazarım değerli dostlar. Değerlendirmek isteyenler bunu yazabilirler. Dnipro'nun ne yapacağı belli olmaz. Belki de 5 tane yer. Bakın bunu çünkü tutumsuz bir takım olduğu için bunu söylüyorum. Aynı zamanda zaten adamların hali vakti ortada, yani neler oldukları ülkelerinde şudur budur. Ukrayna takımı olduğu için. O yüzden bunu bu şekilde söyleyeyim değerli dostlar. Onlar da buraya biliyorsunuz Yunan ekibine elenerek gelmişti. Ev sahibi 1.5 gol üstü diyelim. Şimdi temsilcilerimizin maçlarına geçelim. Neftçi Bakü, Beşiktaş. İkisi de temsilcimiz. Ama şimdi şöyle bir durum var ortada. Azerbaycanlı dostlarımız, yani kardeşlerimiz beni yanlış anlamasın. Ben bir Galatasaraylı olarak burada tabii ki de Beşiktaş'ın tur atlamasını isterim. Neden? Yani çok ihtiyacımız var bizim.
Ülke olarak gerçekten de bu puanlara çok ihtiyacımız var ki hani belki Bakü yakın olmuş olsaydı, yani özür diliyorum, Azerbaycan ilk 10'a yakın olmuş olsaydı belki de onlar için diyecektik. İşte Beşiktaş kaybeder falan, onların ihtiyacı var diye. Ama bir Türk ülkesinin orada olması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden Beşiktaş'ın çok çok ihtiyacı var. Ülkemizin çok çok ihtiyacı var. Umarım Beşiktaş kazanarak gelir. Yani ben Beşiktaş'ın zaten normalde de eleyeceğini düşünüyorum. Kendi evinde eleyecek zaten de. Eyvallah. Ama burada da bir berabere kalmasın ya da bir mağlubiyet olmasın. Kazansın. En azından artı puan olarak yazsın bize. Ama şimdi şöyle bir şey var. Ne bahis alırız burada? Şimdi Neftçi Bakü öyle Beşiktaş karşısında Tirana vardı ya, o şey Arnavut mu ne? Onun gibi değil. Öyle bir rakip değil. Derli toplu, fizik kondisyon açısından çok iyi bir takım baktığımızda karşısında. Ama burada da bakan bu nereden çıktı? Abubakarlar falanlar filanlar var. Eksik kadro olmasına rağmen Beşiktaş cephesinin oyun anlamında Beşiktaş'a diyemeyiz ki yani şunu şöyle oynuyor, bunu böyle oynuyor diyemeyiz. Beşiktaş'ın herhangi bir oyunu yok. Beşiktaş'ın kaliteli ayakları, özellikle de ön tarafta Abubakar. İşte mesela Onur'u da kullanıyor hoca. Aynı zamanda Gedson gibi bu tarz oyuncular biraz kıpırdadığı zaman bir şeyler yapabiliyorlar ön tarafta. Arka taraf zaten sıkıntı. Beşiktaş'ın mesela Tirana maçında ikisinde de verdiği gol pozisyonları gördük. O yüzden gol yeme ihtimali yüksek Beşiktaş'ın, onu söyleyeyim. Beşiktaş savunma yapamaz. Ne yerse bir fazlasını atmak zorunda. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Benim beklediğim skor burada 1-2. Yani Beşiktaş'ın bu maçı 2-1 kazanacağını düşünüyorum. Ama burada gidip Beşiktaş galibiyetini alır mıyım iddaa oynarken? Almam. Ya da ne bileyim deplasman 1.5 gol üstünü alır mıyım? Onu da almam. Çünkü 1-1'i de hemen böyle yanıma alayım dedim. Özür diliyorum. Neftçi Bakü Beşiktaş maçına 2-3 gol dedim. 1.76 orandan bence gelebilecek bir tahmin. Yüksek bir tahmin. Onu söyleyeyim değerli dostlar. İki takımımıza da başarılar diliyoruz ama Beşiktaş'ımız umarım kazanarak gelir ve burada da turu atlar, kazanarak yine puan olarak yazılsın bize. Yani puan olarak yazılsın. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Ülke adına. Hemen bir diğer temsilcimize geçelim. Adana Demirspor Osijek'i ağırlıyor. Şimdi Adana Demirspor'un işi gerçekten çok zor. Abi öyle bir maç var ki Olympiakos Genk mesela buraya atladık diyelim, hadi geçtik. UEFA Ligi'nden elenen, UEFA Avrupa Ligi'nden elenen Olympiakos Genk maçının yani elenen tarafı gelecek, burada rakip olacak. Şimdi abi Olympiakos'u mu çekmek istersin, Genk'i mi dersin? İkisi de sıkıntı. Çok zor. Ama umarım Adana Demirspor'umuz beni yanıltır diyeyim. Çünkü şu anki rakibi bile çok zor. Osijek de çok zor. Baktığımızda nasıl bir rakip olduğunu biliyoruz. Yani gol anlamında sıkıntı yaşamıyor abi adamlar. Atıyorlar, atıyorlar, atıyorlar. Ki biliyorsunuz Avrupa Ligi'ndeki rakibi değil de liginde başlarken güzel başladı. Avrupa Ligi'ndeki rakibini saymıyorum ben. Onlar için yani Hırvat temsilcisinin o tarz rakipler rakip değil. Şimdi ama Adana Demirspor'umuzda yabana atmamak lazım. Hocasını <clears throat> pek fazla tanımıyorum. Oyun anlamında baktığımız zaman Adana Demirspor'un geçtiğimiz sezonki oyun anlamı, yani daha hocanın takımı değil bu. Onu söyleyeyim. Sadece Yusuf'u biraz burada etkili kullanırsa, eğer Yusuf'ta bir problem olmaz oynarsa, Yusuf'u burada biraz etkili kullanırsa, yani Yusuf o nasıl diyeyim, yanlış anlaşılmasın, sakarlığını yapmazsa, örnek veriyorum. Bence Yusuf burada maçın yıldızı olabilir. O derecede bir oyuncu olabilir, onu söyleyeyim değerli dostlar. Yaptığı gol katkısı olur, asist olur ya da asistini yaparsa falan filan orada bir şeyler yapabilir Yusuf Adana Demirspor tarafından güzel sonuçlar çıkartabilir. Yine temsilcimizin kazanmasını istiyoruz tabii ki. Ama şöyle bir şey var. Hınca hınç dolu bir taraftar var. İlk burada sen skoru alamazsan bu Romanya'daki Cluj deplasmanında zor olur. Osijek Hırvatistan deplasmanı zor olur deplasmanı. O yüzden sen burada skoru almak isteyeceksin. Ben Adana Demirspor'un tamam gol veya goller bulabilir. Buna emin olamadığım için deplasman ekibinden daha çok eminim minimum bir gol bulabileceğini. Bu da deplasmanın kalitesinden dolayı değil. Deplasman ekibi biraz kontra kovalayacaktır. Biliyor çünkü Adana Demirspor'un daha baskılı oynayacağını. O kontraları iyi değerlendirecek oyuncuları var kendi ellerinde. Minimum bir gol yazdım deplasman ekibine. İnşallah da yani yatıyorsa bu bahisten yatsın. Hiç atamasın. Adana'mız 4-5 atsın geçsin turu diyorum ama deplasman 0-5 gol üstünü sizlere iletiyorum 1.38 orandan. Bu arada Adana'dan niye KG vermiyorsun diyenler olabilir belki. Ama şöyle baktım abi. 1.44'tü KG varın oranı. Deplasmanın 1.38'di. Ben dedim ki burada Osijek'e bir gol yazarım. Hani 10 alacağım. Ona 0.6 için şey yapmayayım dedim. İddaa açısından normalde Adana Demirspor'dan da gol bekliyorum zaten ama ben deplasman 0-5 gol üstünü sizlere ilettim. 1.38 orandan değerlendirmek isterseniz alabilirsiniz. Evet, bir diğer temsilcimiz Fenerbahçe kendi evinde Maribor'u ağırlıyordu. Önemli, çok önemli yine bütün maçlar. Yani gerçekten çok önemli. TRT Spor'da bir tane şey var, spiker var. Unuttum adını. Ama o adamın YouTube kanalında ülke puanıyla falan alakalı bir videosu var. Onu izlemenizi tavsiye, yani Cem Dizdar'la beraber hani yayınlara çıkan bir abi vardı ya. O adamı dinleyelim bir bakalım. Net şekilde anlatmış. Yani yok o takımımız yenilsin falan diyoruz ya. Örnek veriyorum Fenerbahçe yenilince Galatasaray'da, Galatasaray yenilince falan. Onları geçelim abi. Birlik olma zamanı. Çünkü neden? İngilizler falan filan o şekilde birlik olmuşlar. Nerelere gelmişler? Duygusal anlamda konuşmuyorum. Bunu yapmamız lazım. Ya para lazımsa, başarı lazımsa Avrupa'da lazım. Türkiye'deki bir başarı bir şeye yaramıyor yani. Şöyle söyleyeyim. Bu maçla ilgili Fenerbahçe Maribor maçıyla ilgili takımımız formda değil mi? Fenerbahçe formda. Ne yazık ki şunu söylüyorum. Bakın hani bir Galatasaraylı olarak ne yazık ki diyorum. Abi her sene Fenerbahçe lige güzel başlar. Ya da sezona güzel başlar. O yüzden dersin ki örnek veriyorum Mert Hakan Yandaş orta sahada iyi oynar, bu maçta oynamayacak da iyi oynar. Dersin ki Mert Hakan Yandaş da olur. Atıyorum X bir oyuncusu.
Savunma hattında iyi oynar. Bu adamla gider dersin ya da kanatlarda falan filan. Bu sene dedik ki Tadic gibi futbolcu aldın. Dzeko gibi topçu aldın. Szymański, bakın söylüyorum çok etkili işler yapacak. Topçu aldın. Devamı da geliyor zannettik. Ama hala transfer yok Fenerbahçe cephesinde. Ki o kadar oyuncu satmasına rağmen. Şimdi sen bir kaleci alamıyorsan. Ben Altay'dan bu arada yani lig için Altay bence yeterli olarak görüyorum. Çünkü abi 3 yabancı kuralı var. 3 yerli kuralı var. Altay'ı koyduğun zaman en azından kafan rahat. Ferdi'yi koyuyorsun. Devamında da bir tane daha koyduğun zaman geçersin gidersin. Ama işte Altay'ı beğenmiyorlar. Süper Lig için yeterli bence. Avrupa için bilemem, ona bir şey demiyorum. Fenerbahçe Maribor. Maribor cephesine bakalım. Yani Fenerbahçe'yi anlatmaya gerek yok. Fenerbahçe'nin hala kendi oyunu yok sahada. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Öyle diyemeyiz ki yani Fenerbahçe şöyle oynayacak, bunu böyle yapacak. O öyle değil. 3-5 tane bireysel topçunun, 2-3 tane diyeyim hatta 3-5 tane fazla oldu. Yaptıklarıyla şey bir durum. Maribor cephesi savunma hattında kendi evinde yani deplasmanda oynarken güzel işler yapabilir. Ama burada zorlanacağını düşünüyorum savunma hattında. Çünkü neden? Fenerbahçe zaten topu nasıl diyeyim? Yani böyle altı pasın içine gelecek. Yani ceza sahasının içinden bulacak bu golleri büyük ihtimalle. Öyle uzaktan şutlarla falan filan deneyeceğini zannetmiyorum. Ya da uzun paslarla yapamazsın. Çok pas yapması lazım Fenerbahçe'nin Maribor karşısında öne geçmesi için. Yani gol bulması için. Çok pas yapması lazım. Bakın ne diyorum. Öyle uzun toplarla falan filan olmaz. Ya da kanat organizasyonlarıyla yani kanattan gelen ortalarla olacağını düşünmüyorum. O yüzden çok pas yapmasını şey yapıyorum. Duran toplarda Maribor'a dikkat etmek lazım. Onu söyleyeyim. Aynı Galatasaray rakibinde olduğu gibi, Ljubljana'da olduğu gibi. Ama burada Fenerbahçe cephesinin işte o pası yapacak oyuncular kim? Tadic, Szymański gibi değil mi? Mesela Kent'i beğenmiyorlar ama ben beğeniyorum. Kent. Ya da dribling yapabilecek oyuncu işte aldın. Rakip atağa çıkarken yakaladın. Kontrayı pek fazla bulamazsın ama maç içinde en minimum 2 tane bulursan birini değerlendirirsen bu senin için avantajlı olur. O yüzden duran toplarda rakibe dikkat edeceksin. Sen duran toplarda pek fazla etkili olmayabilirsin. Bu maç özelinde konuşuyorum. Rakibe göre analiz ediyorum Fenerbahçe'yi. O yüzden burada pas yaparak gelmek zorundasın Maribor'un karşısında öne geçmek istiyorsan. O yüzden Fenerbahçe'nin de bunu şu an için Tadic'ler falan filan çok güzel yapacağını düşündüğüm için minimum Fenerbahçe'den 3 gol bekliyorum. Yani 3-0'lık, 3-1'lik diyeyim. Hadi bir tane de deplasman ekibine yazalım. Bir skor bekliyorum burada. Ama ben dedim ki baba ev sahibi 2.5 gol üstü alacağım mı burada? Giderim. Maç sonucu 1 ve 2.5 gol üstünü alırım. 1.47 orandan yazarım. Yani çünkü golcü bir Fenerbahçe bekliyoruz. Allah göstermesin bir geriye falan düşmüş olsa öne geçme ihtimali daha çok artacağı için hani iddaa konusunda bu şekilde bir bahis yazdım. Buna da dedim ki maç sonucu 1 ve 2.5 gol üstü dedim 1.47 orandan. Şunu da söyleyeyim değerli dostlar. Biliyorsunuz WhatsApp grubumuz var. Mesela buradaki bütün maçların anlattığım 9'u 10'u hepsinin canlı bahislerine WhatsApp grubumuza değineceğiz. Aynı zamanda maç önü kuponlarına, korneridir, kartıdır hepsini açarsa yine değineceğiz.
İzleyerek bahis veriyoruz zaten. Hemen şöyle kısaca bir altını çizeyim. WhatsApp grubumuz var. WhatsApp grubumuzda takip ettiğimiz, bildiğimiz hem liglerin hem de takımların izlediğimiz canlı bahislerini sizlere veriyoruz. Aynı zamanda da maç önü kuponlarını yine aynı takip ettiğimiz, bildiğimiz takımların, liglerin maç önü kuponlarını sizlere paylaşıyoruz ve kasa yönetimini yapıyoruz. Atıyorum 1000 lira kasan var senin. Sana ne kadar atacağını bir kupon verdiğim zaman söylüyorum ya da canlı maç atacağını. Canlı maça ne kadar atacağını 1000 lira kasandan. Yine 10.000 lira kasası olan içinde, 3000 lira kasası olan içinde her şey değişiyor. Yani kasasından ne kadar atacağını söylüyoruz yüz olarak. Misli tercihler de veriyoruz. Yani örnek veriyorum, yüksek misli tercihler de veriyoruz. Ama bu her zaman değil tabii ki. Çok aklımıza yatan bahis olduğu zaman bunu veriyoruz. Sezon içinde daha da çok sayısı artacaktır ama şu an için bu zamana kadar 2 tane yaptık. Onları topluluk kısmından görebilirsiniz. WhatsApp grubumuzda bu şekilde çok da güzel gidiyoruz bu arada. Ki ben size ne dedim? Ağustos ayının ilk haftası gelin. 11'inde gelin dedim. Şimdi mesela bu perşembe günü değil mi baba? Yarın gelin. Hani örnek veriyorum bunlara girmek istemiyorsanız. Çünkü bana göre sezon yarın başlıyor. Süper Lig ne zaman başlarsa benim için sezon o zaman başladığı için. Ha biz başladık, kuponlarımız, canlı maçlarımız gitmiyor mu? Gidiyor. Ama bence yarın gelin. Ben 20 gün öncesinde diyordum. Benim WhatsApp grubuma şimdi gelmeyin. Sezon başlayınca gelin diyordum değerli dostlar. Eski videolarıma bakabilirsiniz. Buradan da dediğim gibi bu şekilde ilerliyoruz. Güzel de gidiyoruz. Gelmek isterseniz yorumlar kısmına geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir benimle iletişim kurabilirsiniz. Bunu söyleyeyim değerli dostlar. Şunun da altını çizelim. İzlemediğimiz hiçbir bahisi vermeyiz. Takip etmediğimiz hiçbir ligden, hiçbir takımın da maç önü kuponunu sizlere vermeyiz. Verdiğimiz bütün bahisleri de sizlere bir şekilde yani yasal olarak ulaştırıyoruz. Aynı zamanda da WhatsApp grubumuzdan kasa yönetimi de yapıyoruz değerli dostlar. Bunun da altını çizelim. Fenerbahçe maç sonucu 1 ve 2.5 gol üstü dedik ve Aris Kiev. Bir bırakmıyorlar abi ya. Yani Beşiktaş <laughs> nerede bulsa gidiyor Kiev'i çekiyor. Ya da Kiev bizim takımları çekiyor diyelim. Ama burada Kiev'in gelmesini isterim. Hani Aris'in değil Kiev'in gelmesini isterim. Rakip olarak. Örnek veriyorum Beşiktaş'ımız eledi. Bir üst tura çıktığımızda Kiev'in gelmesini isterim değerli dostlar. Şimdi şöyle maça bir bakalım. Önce Kiev cephesinden bir başlayalım. Ben öyle yani nasıl diyeyim? Çok formda bir Kiev görmüyorum zaten. Lucescu var biliyorsunuz. Öyle tamam hani kendi liginde 4-4 attı da baba Minaj'da, Obluk'unda onlar kötü takımlar zaten hani. Ama Aris cephesine baktığımız zaman Aris gerçekten de kaliteli bir takım. Aynı zamanda da tamam sezon daha yeni başlıyor. Hazır değiller falan filan. Bence Aris burada Kiev'i çok zorlayacaktır. Ha, çok zorlayacaktır. Ama işte başında bir hoca var dedim biliyorsunuz. Lucescu var. Bakın çok zorlayacak. Kiev değil, takımı konuşmuyorum. Takımdan dolayı değil. Lucescu olmamış olsa başka şey konuşur. Avrupa Kupası olduğundan dolayı söylüyorum bunu. Aris cephesinde de 3-5 maç oynamış olsaydı daha farklı şeyler konuşabilirdim. Ama burada ne diyeceğim abi? Ben 2-3 golde kalacağım.
Yani Kiev buradan istediğini alan taraf olacakmış gibi geliyor. Böyle baktığımız zaman oyun anlamında. Şimdi Ares'in neyini konuşayım abi? Şu şöyle bunu böyle yapıyor diyemezsin ki Ares'ten geçtiğimiz sezondan falandan filandan konuşursun. Ya da burada işte istatistik verilere göre analiz yaparsın, söylersin. O yüzden 2-3 golde kaldım. Oranımı yükselteyim. Hani oranım yüksek olsun. Bari bu maça girmek zaten bir risk. Riskimi karşılasın. Bu maça maç önü bahis almak, ana kupona koymak, ana kupona diyorum bakın koymak bana göre mantıksız. Çünkü bir şey yok elinde, bir done yok. O yüzden burada babalar ben 2-3 golde kaldım. Ha, canlı izlersin alırsın, o ayrı bir şey, ona bir şey söylemiyorum. 2-3 golün oranı da özür diliyorum 1.76 demiştim, 1.72'ymiş. Bunu da bu şekilde düzeltelim. Evet, Zrinjski Breidablik'i ağırlıyordu. Bence güzel, keyifli bir maç. Şöyle söyleyeceğim burada. Şimdi bu da biliyorsunuz Bosna temsilcisi. Kendisi Bratislava'ya elenip gelmişti. Breidablik maçına baktığımız zaman da onlar da Şampiyonlar Ligi'nden yine elenerek buralara kadar geldiler. Şunu söyleyeceğim ben burada. Ne alırım baba burada? Yani deplasman ekibi bence oynamayı seven bir ekip. Onu söyleyeyim. Yani deplasman ekibi oynamayı seven bir ekip. Geçtiğimiz senelerden de tanıdığımız takım. Kadrolarına baktığım zaman da öyle İzlanda Ligi temsilcisi bu arada. Aynı zamanda da bayağı 10-15 haftalık, hatta bakalım şöyle net bir olsun. Tam 18 haftadır top oynayan bir takım var. Kendi liginde 3. sırada 34 puanda. Şampiyon olma şansı çok çok zor tabii ki. Ama ben burada diyorum ki deplasman ekibi burada minimum bir gol bulur baba. Bak ev sahibi belki kazanır 2-1, 3-1, onu bir şey diyemem. Ama ben ev sahibinden şimdi bir done alamadığım için, ne diyeceğimi bilemediğim için sizlere burada ben deplasmanın bir golünü öneriyorum. Bunun oranı 1.42. Şimdi babalar ne yapalım? Ne yaptık? Bugün 10 Ağustos Perşembe gününde sizlere 6 tane bahis verdim. Biliyorsunuz çarşambaya 3 bahis verdim. İçinden 2 tanesini ben kendim kombin yaptım. Çok fazla atmayın o ikisini. Perşembe gününe ise size şöyle bir kupon yapayım. Şöyle bir kuponu değerlendirelim. Fenerbahçe'miz kazanır ve 2.5 gol üstünü diyelim 1.47 orandan yazalım. Yanına da bir de Apli'nin deplasman 0.5 gol üstünü yazalım. 1.42 oranla. Bunu da birleştirdiğimiz zaman iki oranın üzerinde yapar. Sizler de kendi kuponlarınız, kendi görüşleriniz varsa yorumlar kısmına saygı çerçevesi içerisinde yazabilirsiniz. İki günü birleştirdim. Toplam 27 dakikanızı bana ayırdınız. Çok çok teşekkür ediyorum. Bizi izlediğiniz için cidden aynı zamanda da kanalımıza verdiğiniz destekten ötürü. Daha sezon başı olmasına rağmen çok da güzel gidiyoruz. Yorumlarınız, görüşlerinizi hepsini bekliyoruz. Beğenilerinize talibiz. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Umarım bütün temsilcilerimiz tur atlar. İlk maçta bu skorları lehine, kendi lehine alırlar ve tur atlarlar ve ülke puanı adına bizi bir üst kademeye daha çıkartırlar. Biz de iddiadan gerektiği şekilde kazanmasını biliriz diye umut ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki bültende, Cuma günü bülten çekeceğim inşallah nasip olursa. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.